Merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Sizlerle bugün etkinlik masamızdayız.
Evet ve e, güzel bir el yapımı hediyelik yapacağız sizlerle. İsterseniz sevgilinize, isterseniz sevdiğiniz birine e, içerisini kendiniz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Şöyle e, iki renk kartonumuz var. E, bu renkler sizin isteğinize kalmış. Şu şekilde on iki santime on iki santim bir e, karemiz var. Bunu şu şekilde şöyle ve şöyle yan yana üç tane çiziyoruz. Üstüne de aynı şekilde üç tane, onun üstüne de şu şekilde üç tane çiziyoruz. Toplamda dokuz tane olacak yan yana.
Ve büyük bir kare elde etmiş oluyoruz.
Evet. Öncelikle bunu kesmekle başlıyoruz. Şöyle bir e, büyük bir kare elde etmiş olduk. Şimdi şu kesmiş olduğumuz kareyi çizmiş olduğumuz karelerin tam ortasına koymanızı istiyorum sizden. Şu şekilde. Şöyle bir e, kalbe ihtiyacımız var. Karemizi ortaya koyuyoruz ve ondan sonrasında kalbimiz şöyle e, karemizde kalbimizin köşeleri birbirine değecek şekilde yerleştiriyoruz karemize ve şu şekilde çiziyoruz. Şimdi bunları keseceğiz. Ondan sonrasında devam edeceğiz. Bu şekilde hazır. Şimdi bunun şöyle bir cetvel yardımıyla şu köşelerinden katlayacağız. Sonra diğerlerini de aynı şekilde şöyle. Sonra burasını da aynı şekilde. Tam çizmiş olduğumuz çizgilerden katlamaya dikkat edin. Diğer türlü kutumuz birazcık yamuk olabilir. Şöyle güzelce birkaç defa daha geçin çizgilerin üzerinden. Şu şekilde olmuş olacak yani. Şöyle katlanacak rahat bir şekilde. Şimdi sıra geldi e, kalp kısımlarına. Bu kalp kısımlarını içine doğru kıvırmamız lazım bizim. O yüzden şöyle yapacağız. Kalbin ters tarafına doğru katlamamız lazım. Şu şekilde.
Bu şekilde katladığımızda kalbimizi şöyle ittirdiğimiz zaman iç kısımda kalacak ve kutumuz şu şekilde rahatça kapanabilecek. Şimdi aynı işlemi diğer kalpler için de yapıyoruz. Şu şekilde kutumuz hazır. Şöyle kalpleri eğer tam olarak kıvıramadıysanız şu şekilde iki ucundan tutun. Şöyle şu köşelerini güzelce şu şekilde çekerseniz kalp de güzelce kıvrılmış olacak. Şu şekilde tutmam gerekirse size en son bitmiş hali şu şekilde olacak. Şöylece olacak. Şimdi sıra geldi bunun kapak kısmını yapmaya. Kapak kısmı için de yine şöyle siyah bir parçaya ihtiyacım var. Ee, kutumuzu yaparken kullanmış olduğumuz kare on iki santimdi. Onu şu şekilde orta yere koyuyoruz. Şöyle dikdörtgen bir parçamız daha var. Bu da e, on iki santime, hemen şöyle göstereyim hatta. Şöyle on iki santime dört santim. Bunu karemizi koyduk orta kısma. Bunu altına, üstüne, şu şekilde sağına ve soluna çiziyoruz. Şöyle bir şekil elde etmiş oluyoruz. Şimdi bunu keserken dikkat etmemiz gereken şey şu çizmediğimiz kısımları kesmeyeceğiz. Onlarla beraber keseceğiz. Yani şu şekilde şuradan şuradan keseceğiz. Sonrasında bu çizmiş olmadığımız kısımları içine katlamak için kullanacağız.
Evet, güzelce kestik.
Şimdi bunu şu kenarından kesiyoruz. Sonrasında yine cetvelimizle bunu bu şekilde kıvırıyoruz. Bütün köşelerini kıvıralım.
Bunu da şu şekilde kıvıralım. Şimdi kesmiş olduğumuz parçayı da kıvırayım.
Ee, bu parçayı kesmiş olduğumuzun amacı daha iyi yapışmasını sağlamak için.
Şu şekilde. Şimdi e, size anlatmak istediğim şuydu. Şöyle gösteriyorum hemen. Bunları çizerken biz şu şekilde çizdik. Yani karemiz burada, kenarımız burada, bu kenarımız burada. Şurası normalde keserken kesmiş olmamız gerekiyor bizim. Ama biz o kısmı çıkartmıyoruz. Çünkü biz o kısmı şu şekilde katladığımız zaman bunu şu şekilde içine sokmak için kullanacağız ki kapak olarak yapmış olduğumuz kutunun üstüne geçirebilelim. Şimdi bunu şu şekilde yaptık. Şimdi bunu şurasından kesmemiz lazım ki bu tarafa doğru katlayabilelim. Bunu hep bakarak keseceksiniz. Şu şekilde kesiyorum hemen. Kestim. Şöyle bunu da bu şekilde kapattık. Şimdi hemen bakıyorum. Şimdi bunu neresinden kesersem bu tarafa katlayabilirim. Burasından kesmem gerekiyor. Şöyle kestim. Bunu da böylece katlıyorum. Sıra geldi en sonuncuya. Bunu nereden kesmem lazım? Bunu da alt kısmından kesmem lazım. Bu şekilde kesiyorum. Ve bunu da içine kapatıyorum. Yani şöyle olmuş oluyor.
Evet, şimdi bunu güzelce yapıştırıyoruz. Yapışkanı biraz bol sürmeye özen gösterin, yoksa hemen çıkar. Biz pirit kullanıyoruz. İsteyenler başka yapıştırıcı da kullanabilir. Pirit kullanmamızdaki amaç daha çabuk yapışması. Bitmiş hali çok güzel olacak. Evet, muhteşem kutu kapağımız hazır.
Hazır. Şu e, kenarlarındaki çıkıntıları makasla yardımıyla kesebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi hemen gösteriyoruz size.
Biz videoda göstermek amacıyla yaptığımız için hızlı hızlı yapıyoruz. Biraz daha yavaş yaparsanız çok daha güzel olur. Güzelce küçük kalplerimizi kestik.
Kenarları yapıştırdık. Ee, dediğim gibi siz isterseniz kenarına değil üstüne doğru da yapıştırabilirsiniz. Şöyle e, kareler çizdik. Bu kareleri, iki tane kareyi şöylece birleştiriyorum. Şimdi bunu arkasına şu şekilde sürüp şuraya yapıştırıyorum.
Şimdi aynı şekilde bunun aynısından bir tane daha yapıyorum. Bunu da e, diğer karşısına yapıştıracağım. Sen sever misin böyle hediyeleri?
Evet, çünkü bana yapıyorsun.
Çünkü ben çok yapıyorum. <laughs> Değil mi? Çünkü ben çok yapıyorum. Evet, ben çok seviyorum bu tarz hediyeleri. Çünkü şöyle, hani normalde gidip ufak bir hediye almaktansa, tamam belki çok basit bir şey ama sonuçta kendi el emeğiniz, kendiniz uğraşıyorsunuz. Bir de size özel işte yazılar yazarsanız bunların içerilerine e, ya da bu kenarlara fotoğraflarınızdan yapıştırırsanız gayet güzel ve anlamlı hediyeler olmuş oluyor. Şimdi şöyle üç tane kare çizmiştim. Bunları böyle zikzaklı zikzaklı e, katlayacağım. Şu şekilde böyle bir tersinden bir düzünden. Şöyle, şöyle ve şöyle. Sonra bunun da en arka kısmına yapıştırıcımı sürüyorum. Ve onu da hemen şu köşeye yapıştırıyorum. Bu da normalde bu şekilde kapalı duracak ama şöyle aşağıya doğru açabilirsiniz. Yukarıya doğru açabilirsiniz. Buralara yazılar yazabilirsiniz. Bunu birazcık daha büyük şekilde yapıp buralara fotoğraflar yapıştırabilirsiniz. Sonrasında bizim bu yapmış olduğumuz kutunun ölçülerini küçültüp bir küçük daha kutu yapıp orta kısma koyabilirsiniz. İçine başka şeyler koyabilirsiniz. Hani şey yapardık böyle. Şöyle küçük kağıtlara işte notlar yazıp ondan sonra bunları böyle rulo şeklinde kıvırıp kıvırıp ben sana yapmıştım.
Bu bu. Evet, bana bir sürü yap.
<laughs> Sonra bunu böyle bir iple e, bağlayıp bunun böyle içini doldurabilirsiniz. Bu şekilde kapatıp güzelce aynen içine jelibon çikolata koyabilirsiniz.
Ya da içine jelibon, çikolata.
Hani çeşitlendirebileceğiniz bir kutu.
Onu da ben yaptım.
Evet, sen yapmıştın onu da. Çeşitlendirebileceğiniz bir kutu oluyor yapması. Da çok basit. Ölçülerini de zaten söyledim. Ee, bence hepiniz yapabilirsiniz. Şimdiden yapacaksanız teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorum kısmına hani yaptıklarınızı bizimle paylaşırsanız çok seviniriz.
Teşekkürler.